Herkese merhabalar, ben xacrover. Frostpunk'ın yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Çok güzel gidiyorduk en son. Kömürümüzü bir tık daha arttıralım hatta. Depomuzu arttıralım yani. Sürekli olarak insan gelmeye devam ediyor. Bir yandan da hastalıkla vesaire boğuşuyoruz. Gelişmiş çelik fabrikası, hemen yapalım bunları. Ne araştırıyormuşuz? Otomaton birleşmesine girmişiz. Şunları da yaparsak çok tatlı olacak. Bir yandan da bunu yapıyoruz. Tamam, güzel. Kömür madeni, duvar sondajı. Bunları da yaparız birazdan. Bir izcilerimizin durumuna da bakalım. Bu burada, bu burada. Güzel. Ben seni buradan alayım. Şöyle bir yere atalım ya. Tamam. Hızlandırdım tekrar. Haydi bakalım. Bir ağır hastamız var şu anda. Birazcık daha revir yapmam gerekecek. Bunu görüyorum. Teknolojide fabrikamız da gelmiş. Fabrika da yapalım. Fabrikayı da şöyle atabiliriz ya. Ya da şöyle. Şöyle mi atsak? Burası da tam oluyor ama. Ya da oraya sokak yaparız, tamam. Şöyle kalsın fabrika kenarda. <laughs> Otomaton birleşmesi geldi. Verimliliğini arttırmadan önce otomatik prototipleştirmeyi açacağım. üç tane de evsizimiz var. Kötü oldu bu. Şöyle şuralara da dizeceğim. Şimdi F. Konuşamadım da. Robot gibi konuşuyorum. Şöyle yapalım. Şuralar da boş gerçi, değil mi? Evet, buralara da atabiliriz. Güzel. Sen buraya geldin, bekliyorsun. Diğer insanlar geldi. Herkese kapımız açık. Gelin bakalım. Efendim, sığınmacıların neden kaçtığını artık net olarak görebiliyoruz. Büyük ayaz geliyor. Çok güzel. Şöyle yapalım. Bu tarafta hiçbir şeyimiz kalmamış. Bu tarafa hemen koşalım. Sen de çık oradan, buraya gel. Güzel. Şurada birazcık protez üretelim. Teknoloji ağacımıza gittik tekrar. İzcileri hızlandıralım. Zamana karşı yarışıyorsak bu çok önemli olacak. Aa, yeni araştırma vermiş bize bu arada. Ona da bakalım.
Huzursuzluk artsın birazcık. Hiç sıkıntı yok. Huzursuzluğu tak diye düşürebiliriz çünkü. Teşekkür ederim. Isıtıcı hiç açmadık biz. Isıtıcı da açmak lazım aslında da. Şunu yapalım. Oo, yüz çeliğe ihtiyaç var. Çeliğimiz hiç kalmamış bu arada. Şöyle kömür takviyesi de yapalım. Ben direkt bunu açmak istiyorum. Bekleyeceğim o yüzden. <laughs> Siz bana güvenin, hayatta tutacağım sizi. Afetzede. Yaralıları şehre getir bakalım. Yapacak bir şey yok. Otomaton yapalım. üç tane falan otomaton yapacağım. Şunu da yapalım. Kış. Aa, Büyük Ayaz bu taraftan geliyor. O zaman şeyi kapatmamız gerekecek bir yerde. Hmm, ne onun adı? Koloniyi. Çiğ gıda vereceğim bir tane. Yemeğe hazırlanmak da mühim. Otomaton yap. Tamam. İlk otomatonumuz çıktı. Hiç değil, hiç değil, merak etme. Yeni kanun. Sabah toplantısı, birazcık moralleri yükseltelim. Neymiş bu? Otomatonları kullanmak. Güzel. Birazcık otomaton teknolojisine yoğunlaşacağım. O buraya gitti. Sen de buraya koş. Daha henüz güzel. Uzakta. Ya açlıktan nasıl ölüyorsunuz abi? Ben anlamıyorum ki bunu gerçekten ya. Yani altı yüz on dört burada bin tane neredeyse şey var. Şaka mısınız yani? Yemek var. otuz yiyecek payı ver gitsin. Şehri terk etme yeter ki. Hastaları şehre getir hadi bakalım. Fırtınadan insan çıkartmaya çalışıyoruz işte ya. Şu anda bütün olayımız bu. Birazcık daha yiyecek için bir avcı hangarı, hatta bir tane değil, bir tane mi? Uuu. Kötü oldu bu. Çelik yetmiyor.
Çok ortada kaldı burası ama şöyle yapacağım, mecburum. Yapacak bir şey yok. Heh. Çelik sonda, otomaton entegrasyonu. Şunu yapalım ya. Fırtınaya hazırlan görevi geldi. Güzel. Karakol ekiplerinin geri çağır dedin. Çağıralım. Karakolu yık dedik. Sen buraya geri dön. Arkadaşım. İzciler de biraz daha gidebilir bence. Ustabaşı dedin. Bunu keşke daha önce alsaydım ya. Bu verimliliği artıran bir şey. Kömürden yana hiçbir sıkıntımız yok bu arada. Çelik sıkıntımız var şu anda. Yeni araştırma bunu yapamıyorsun. Ev yalıtımı desek bunu da yapamıyorsun. Keşif endüstride yapacağımız bir şey kaldı mı? Ek izci hiç ihtiyacımız yok. Zaten izcileri kapatacağız. Kömür madeni ve şeyi geliştirebiliriz ya da bunları geliştirmemiz lazım. Benim acil çeliğe ihtiyacım var kısacası. Ben seni tekrar buraya göndereceğim. Hızlıca git gel inşallah. Ev yapmam lazım. Buz yarığından afetzede kurtar. Buzul yarık burası kalmış. Tamam, onu da kurtaracağım. Bizciler şuraya ulaştı. Güzel. Bilim insanlarına şehrimize kadar eşlik et. Yemeğimiz var. Depo yapmam lazım.
Bir tanesini kömüre dönüştürelim. Yiyecek payı. Onun için de ne yapacağız? Yemekhane yapacağız. Bir tane daha yapacak hiçbir şeyim yok. Ya bu saatten sonra ben de yemekhane yapmak istemezdim ama. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha yapalım. İki yemekhaneyle tamamlayalım. Burada yapılacak başka bir şey var mı? Şunu yapalım. Propaganda merkezi. Bunları fullleyelim. Ya da burada insan çalışmasın. Direkt otomaton çalışsın. Sen neredesin? Sen bu arada şuraya git, direkt görevi de tamamlamış olalım. Karakol ekibi şuradan mı ulaşıyorduk? Evet. Yok, bu duvar sondajıymış. Şu işte ya. Dağıt diyelim bunu da. Tamam. Aşırı yüklenmeyi açalım. Yüklenme kenetlenmeleri neymiş? Aşırı yüklenme herhalde, ondan bahsediyor. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evsizlik var diyor. Baraka yapmam lazım. Ev yapalım ya da. Buralara kadar ev yaptık. Şuradaki kömür merkezlerini kapatacağım. Bir tık. Bir tanesi kalsın. Şuna geçeceğim. Bunu bu arada buhar ikiye alalım. Yeni bir revir açayım. Olur. Sağlık dedim, revir dedim. Yeni bir revir de açarım sizin için. Şuradan da şunu getirdim şöyle. Şehrimize getir dedik. Burayı da keşfet. Burada yapılacak hiçbir şey yok dedin. Dağılmış konvoy. Buraya gittim. E lütfen birazcık artık ne topluyorsak onlardan toplayıp öyle getirelim ya. Yani sadece işçi getirmek istemiyorum. İki yiyecek payı verebilirim sana.
Soğuğu hallettik. Yiyecek payı problemimiz var. Propaganda merkezi yapalım bir tane de. Böyle uzağa yapayım. Yiyecek değil de kaynak deposu yapmak lazım şöyle. Şunu yık. Yanlış oldu o. Kaynak deposu, yanlış şey yapmayalım. Uygunsuz ya. Heh, burada zaten var diyor kısaca. Sıcaklık düştü. Bunu da tekrar düşürdüm. Sen buradasın, sen buraya git. Sen buradasın, keşfettin. Burada yapılacak bir şey yok dedi. Büyük kratere döndük, kratere döndük. Kısmetse şöyle dönüp geleceğim inşallah. Yoksa da bırakacağız orayı artık. Yapacak bir şey yok. Yiyecek payı. Yiyecek payı. Yiyecek payı. Burada ne var? Aşçıları denetlemek için muhafız gönderdik. Şurada da on kişi çalıştıralım. Siz ihtiyaca göre kullanılacaksınız. Bir adet evsizimiz var. İnsanlar için yine ev sağlayalım. Şurayı yapabiliriz. Güzel. Şuraya ikincisi olmuyor. Tamam. Araştırma çok önemli hale geldi yine. Şunu da yapacağım. Haydi lütfen hızlı arkadaşlar. Sizleri birazcık motive edelim. Yaparsınız, aslansınız, kralsınız dedik. Huzursuzluk düşürelim. Propaganda yapalım. Tutuklayalım. İsyan ettirelim. İsyanı yok edelim falan filan. Kömür depola. Sen gitmişsin. Büyük kraterden teknoloji ne varsa artık aldık. Burada bir şey yok. Sen de buraya varacaksın sonra. Oo, çok yaklaşmış bu bu arada.
Ne hangarı da çalıştıralım. Afetzede. Bu adamları şehrimize götürelim. Azıcık da huzursuz olsunlar. Sıkıntı yok. Neden iyileşmediğinizi bilmiyorum ama iki tane daha revir yapıyorum size. Yani gerçekten çok mantıksız. Teşvikçi inşa edelim hemen üç tane de. Düzenin işleri. Kararlar konusunda bu arada inanılmaz şey olduk. Geç kalınmış gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum ama şöyle döndürsene Yas. Tamam. Ve şehrimize de güzelce teknoloji. Odun kalmadı. Keşfettik. Sarp kayalıklar yalan oldu ama şu tarafa gidebiliriz sanki. Evet evet buraya hiç gitmeye gerek yok. Şuralarda da insan çalıştıralım hemen. Bir anda yüze kadar çıkarttık. Güzel oldu. Şuradan da bir dakika şöyle yapacağım. Nerede bu? Şurada. Şuradan da bunları kovacağım. üç bin dört yüz seksen toplayamadık. Ev yalıtımı yapacağım. Bir de yapabiliyorsak şunları yapalım. Seni de terhis edelim biz. Bunu nereden yapacağız? İşaretçimiz neredeydi? Şu taraftaydı sanki. Nerede bu balon? Burada. Dağıt bunları da.
Ev yalıtımı da geldi. Güzel oldu. Sağlık yalıtımı da yapalım. Şimdi eve koş. Koş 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 koş. Uça kaça gelmen lazım. Evet, bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde muhtemelen fırtınayla cebelleşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.